Sağlık Hizmetleri Sendikası Genel Başkanı Sayın Özlem AKARKEN ile birlikteyiz. Hoş geldiniz Özlem Hanım.
Teşekkürler, sağ olun, saygılar.
Teşekkür ederim. Kısaca sizi tanıyabilir miyiz?
Sağlık Hizmetleri Sendikası Genel Başkanıyım. Ee, iki bin on altı Aralık ayında kurulan bağımsız bir sendika. otuz üç yıllık altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu tabi sağlık personeliyim. Halen sahada çalışmaktayım. Bir çocuk annesiyim. Geleceğin bir sağlıkçısını yetiştiriyorum. Diş hekimi adayı bir kızın annesiyim. Ee, sağlık camiası maalesef e, bugünlerde bizler için e, bir çöküş e, sergiliyor. Biz de otuz üç senenin verdiği olan emeklerden hüsranla dönüyoruz. Emek vermek istiyoruz, yaşamak istiyoruz, yaşatmak istiyoruz. Ee, İnşallah daha güzel yarınları, aydınlık yarınları göreceğiz inşallah.
İnşallah. Şimdi en büyük sorunlardan birisi sağlıkta şiddet konusu söz konusu. Medyada biz bunu takip ediyoruz. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Evet. Şimdi sağlık sistemi aslında biz öncelikle sistemin kendisi değil diyorduk. Ama maalesef sağlık sisteminin kendisi olduğu için sağlık şiddetle dönüyor. Ee, eşimin görevinden dolayı yıllarca farklı illerde sağlık hizmeti sundum. Burada e, kaç otuz üç yıl öncesinde e, biz Anadolu insanı örf adetlerimize, göreneklerimize bağlı insanlarız. Bir devlet dairesine girdiğimizde mutlaka e, saygıyı esirgemeyiz. Öncelikle e, o saygıyı gösterir, karşımızdan da o saygıyı bekleriz. Maalesef e, artık e, bu saygıyı kaybettik ülkemizde. E, bu saygıyı kaybettiğimiz için de maalesef şiddet gelmekte. Önceleri e, bir hekime gelip hastasını getiren insanlar e, hekim ne derse onu uymaya çalışırdı, onu dinlerdi. E, sağlık personelini dinlerdi. Onlar, ben yıllarca hatırlıyorum, o kadar e, sağlık al, e, alanımız dardı ki o dar alanda, sağlık hizmetleri alanında bile mutluyduk. Mutluyduk, mesuttuk. Çünkü şiddet yoktu. Ama şimdi bir hastaneye giriyor, e, hasta yakını öncelikle dayanamıyor. Halbuki hastaneler triyaj alanları, acil, kırmızı alanlar, sarı alanlar, yeşil alanlar diye bölünmüş vaziyette. Hasta kabuldeki arkadaşımız gelen hastanın e, durumuna göre bu, bu yönlendirmeleri yapıyor. Ama maalesef biz artık tatminkar değiliz. Yani bir an önce işimiz hallolsun istiyoruz. Ama unutmayın ki biz de insanız. Biz de bir insanoğluyuz. Biz de e, Bir aile geçindiriyoruz. Bizim de sorumluluk var. Biz yeminimiz var. Biz e, sağlık personeli olarak yeminle çıkıyoruz. Ne olursa olsun biz hizmet vereceğiz diye. Ama maalesef gelinen noktada bedenen, ruhen çöktük. Bu da sağlıkta şiddet olarak döndü. Birçok e, hekimimiz başta olmak üzere birçok kişiyi kaybettik. Katledildi ben diyorum. Kaybetti diyemiyorum. Katledildi. En son Konya Şehir Hastanesi'nde verdik. E, yılların emek verdiği bir hekimini kaybettik e, ve kalleşçe katledildi. E, katledilen insan da canına kıydı. E, buna bir bakıyoruz, dönüyoruz. E, sorgulanması gereken aslında sistem.
Evet.
Sistemi biz sorgularsak, sisteme çözüm üretebilirsek sağlıkta şiddetin de önüne geçeriz.
Peki sağlık çalışanlarının en büyük sorunu nedir?
Sağlık çalışanlarının en büyük sorunu nedir biliyor musunuz? yirmi dört saat usulü kesintisiz hizmet veriyorlar. Bu hizmette diyorlar ki bize saygı duyulsun istiyorlar. Ee, yıllarca seçim meydanlarında işte şunu vereceğiz, bunu vereceğiz, şunu yapacağız dediler. İşte pandemi geldi, alkışladılar. Sağlık personelini alkışladılar. Sonra dediler ki işte ek ödeme yönetmeliği yayınlıyoruz. Yüzde yüz ek ödeme yönetmeliği çıkartıyoruz. İşte emeklerinin karşılığını vereceğiz dediler. Aslında o boş bir emek e, ek ödeme yönetmeliğiydi. Yani dışarıdaki halk dedi ki sağlıkçı dedi o kadar çok ücret alıyor ki dedi bana hizmet vermek zorunda dedi. Halbuki yanılgı geldi. Yanılgı geldiği için de işte o zaman hüsranlar başladı. Ee, yirmi dört saat usulü çalışan, kesintisiz çalışan, hatta otuz iki saatlere, otuz sekiz saatlere biliyorsunuz bir asistan hekimimizi kaybettik. Yakındır, yani yakın zamanda kaybettik. Ee, o sistem, sistemin içindeki yoğunluktan dikkatiniz dağılıyor, e, gerekli hizmeti veremiyorsunuz. Size verilen bir sözler var. Özlük haklarınız düzeltilecek deniliyor. E, televizyonlarda, basınlarda, yerel basın olsun, e, uluslararası basında olsun Türkiye sağlıkçısına sahip çıkıyor deniliyor. Ama maalesef sahip çıkılmıyor. Daha dibe vuruyor. Şu anda gelinen ekonomik e, durumda kiralar arttı. E, büyük şehirlerden sağlıkçı göçü başlayacak. E, bilmiyorum Sağlık Bakanımız bunun farkında mı? Veya Sayın Cumhurbaşkanımız bunun farkında mı? E, kira bedelleri o kadar arttı ki sağlıkçı zaten zor durumda olduğu için e, E Y T mesela. E Y T gelince çoğu sağlık personelinin ben emekli olacağına inanıyorum. Nitelikli personel kalmayacak, kalmıyor da. Ee, bakın randevu sistemleri yüz seksen ikiyi arayan vatandaşlar randevu alamıyor.
Evet, en büyük sorunlardan birisi de o.
Çünkü En büyük sorunlardan birisi. Çünkü neden? Ee, hekimler istifaya başladı ya da yurt dışına göçe başladı.
Hmm.
Ee, bunun yanında sağlık personeli olan kadın sağlık personelleri bedenen ruhen yıprandı. Özellikle genç nesili, biz genç neslin masa başında değil, sahada olmasını bekliyoruz. Liyakat bekliyoruz. Liyakat olmayan bir sistemde kaybetmeye mahkumuz. Masa başı işlerinde genç, yeni mezun, aktif olarak yoğun bakımlarda çalışacak, aktif olarak cerrahi kliniklerde çalışacak kişileri biz alıyoruz, masa başlarına veriyoruz. Masa başına verdiğimiz anda ne oluyor? Bu tarafta yirmi beş senesi, yirmi yedi senesi, otuz senesi olanlar hala sahada ön safta yapıyor ama bedenen ruhen çöküşler başlıyor. Emeklilik hakkı geldiği anda eğer çocuğu da okutmuyorsa, artık yetiştirmişse emekliliğini veriyor, ayrılıyor. Bu sefer nitelikli personel gidiyor ama genç nesil eğitimli, öğretimli, nitelikli olarak yetişmiş personel gelmiyor. Hemen isyan etmeye başlıyor genç nesil. Ee, yani kusura bakmasınlar, ben genç nesili çok seviyorum. Benim kızım da dediğim gibi e, bir sağlıkçı adayı ama öncelikle sabretmeyi öğrenmeleri lazım. Öğren, öncelikle yıllarını vermiş ablaları, abileri dedikleri insanların e, mesleklerinde bir yer kat etmiş insanlardan e, belli bir bilgi beceriyi alması lazım. Öncelikle dediğim gibi bizim bilime yüzümüzü dönmemiz lazım.
Kesinlikle. Peki şu an sözleşmeli olarak çalışan sağlık personellerinin kadroya geçiş tarihi belli oldu mu?
Ee, şu anda sözleşmeliler için o kadar fikir üretiliyor ki iki bin beş yılından itibaren e, Sayın Hükümetimiz sözleşmeli kadrolu olayını getirdi.
Hı hı.
Sözleşmeli kadrolu olayı getirdiğinde anlaşıldı ki e, tam kadro kadrolu devlet memurlarından çok daha çok ben sözleşmeli personelle çalışmak istiyorum dedi. Ama ne yazık ki üç artı bir, dört artı bir, iki artı bir sözleşmeli personel ve işte bir kurumda dört A'lı, dört B'li, dört C'li, dört D'li e, statüdeki personel maalesef ayrımcılığa giriyor. E, statü farklılığı bir kurumda olmaması lazım. Sözleşmelilerin bir an önce kadroya geçmesi lazım. Yani sözleşmelileri kadroya geçireceğiz ama kadroya geçirirken de bakın üniversite hastanelerinde sözleşmeliler var. Ee, normal hastane, Sağlık Bakanlığı'na bağlı olan hastanelerde sözleşmeliler var. Onların bile statüleri farklı. Ee, üniversite hastanesinde görev yapan bir sağlıkçıyla e, Sağlık Bakanlığı'na bağlı bir sağlık personeli evlendiğinde atama göremiyor birbirlerinin yerinde. Farklı illerde oluyorlar. Çünkü neden? Sözleşmelilerin yönetmelikleri, yasaları farklı.
altı yüz elli yedi dediğimiz dört C'de olanların, yani kadroda olanların sözleşmeleri farklı. Sözleşmeli farklı olunca, sözleşmeleri farklı olunca, kanunlar, yönetmelikler, genelgeler farklı olunca toplu sözleşmede herhangi bir madde eklenmedikçe ondan sonra bunlar atama göremiyorlar ve aile bütünlüğünü sağlayamıyorlar.
Evet.
Üniversite hastanelerinin kendi içinde bile atamaları olmuyor. Sözleşmeli personel atandığı veya işte üniversite personel alımı açıyor. Personel alımı açıldığında o üniversiteye gidip onun kadrosuna giriyorsunuz. Bir daha eğer Sağlık Bakanlığı'nın atamaları açılıp da Sağlık Bakanlığı'na geçmediyseniz o üniversitesinin, üniversitenin e, zimmetli malı, tabiri caizse zimmetli malı olarak kalıyorsunuz. Şimdi sözleşmeliler için e, devlet büyüklerimiz birçok şey söylüyor. Ama ben o sözlerin arkasında ben diyorum ki ayrımcılık olmasın. dört A, üç, dört artı bir, üç artı bir, iki artı bir ayrımcılık olmasın. Sözleşmeli personel kadroya geçsin ki e, inanın o kadroya geçtiğiniz zaman daha azimle, daha e, şevkle çalışacaktır.
Evet.
Kadro bekleyenlere bir an önce kadro verilsin. Düzgün bir yapılanma sistemi getirilsin sözleşmelilere. Kadro kesinlikle şarttır.
Haklısınız. Umarım öyle olur. Peki son zamanlarda biliyorsunuz vaka sayılarında yine artışlar başladı. Bu konu hakkındaki görüşlerinizi alabilir miyim?
Omikron başladığı gibi gitmiyor. Yani Covid başladığı gibi gitmiyor.
Evet.
Omikron'un tüm dünyada yayılan ve yeni dalgaya yol açan varyantı maalesef e, gelen verilere göre hastaneye yatış riskini üç kat civarında artıracağı sağlık otoriteleri tarafından beyan ediliyor. Sosyal medyada birçok değer verdiğimiz hocamız bunun paylaşımlarını yapıyor. Hala ama e, ne yazık ki Sağlık Bakanlığımız önlem alamıyor, e, almıyor da. E, e, acı reçetemiz elimizde. Bakın e, hekim olmadığı için hastanelerde bazı bölümlerin kapandığı neden görünmüyor diye soruyoruz biz. Ameliyatlar ve poliklinik randevuları çok uzak tarihlere verilmekte. E, az kalan hekim ve sağlık personeli sayısı yükü kaldırmakta zorlanıyor. Hekim başta olmak üzere sağlık kurum çalışanları mağdur, sağlık sistemi tükenmek üzere. Covid vakaları, omikron vakaları artacağını biz gözlerimizle görüyoruz şu anda, artıyor. Ee, ve şu anda sürüntü alanları yeniden yirmi dört saat usule geliyor. sekiz saat çalışılırken yirmi dört saat çalışılacak şekilde geliyor. Hastanelerde Covid izolasyon klinikleri açılıyor. Ee, biz hala e, ama toplumu bilinçlendirmiyoruz. Mesela aşılar ne kadar etkili? Bunu topluma sağlıkta verilerle açıklamamız lazım. Dünya Sağlık Örgütü'nün açıklamış olduğu veriler var. Sayın hocalarımızın, Türkiye'nin çok değerli hocalarının çalışmaları var. Hatta okullarda okuyup şu anda mezun olup tez çalışması bu konuda yapmış e, nitelikli sağlık personelleri var. Bunların tez çalışmalarını, Dünya Sağlık Örgütü verilerinin bir an önce halkın anlayacağı şekilde paylaşılması lazım. E, işte halk diyor ki kalp krizi riski arttı aşı olduktan sonra. Halk şu anda bilinçli değil. Biz bakanlık olarak sağlığı bilinçli hale getirmemiz lazım. E, halkımızı bilinçli hale getirmemiz lazım. Yanlışlarda ısrar, ısrar edilmeye devam edilmemesi lazım. E, keşkeleri bırakmamız lazım. Çünkü yanlışlar ısrarla devam edilirse insanlık sonsuza kadar e, e, bu sağlık sisteminin kırmızı alarmdan artık çöküşünün e, görmekle görecek ve e, görünce de bu nitelikli hizmeti maalesef kaybetmiş vaziyetteyiz. Nitelikli hizmet gitmiş vaziyette. Şehir hastaneleri büyük projelerle kuruldu. Şehir hastanelerine çok güzel e, ekipmanlar alındı. E, ama bizler e, ölmek değil, yaşamak ve yaşatmak istiyoruz. Bunu herkese duyurmak istiyoruz.
Evet. Peki sizce bu aşı konusunda vatandaşlarımız gerektiği kadar tatmin edici cevaplar aldılar mı? Yani kafalarda hala soru işaretleri var çünkü aşı hakkında.
Maalesef alamadılar. Kafalarda hala ben çevremde görüyorum, çevremde görüyorum.
Birçok kişi yaptırmadı.
Ee, birçok kişinin yaptırmadığını görüyorum. Birçok kişinin e, aşıdan aşı, aşı karşıtı olduğunu görüyorum. Hatta Covid geçirmiş, aşı yaptırmamış olanlar var aramızda. İşte ben yaşıyorum, ne olacak ki diyor. Düşünemiyor. Yani e, bugünkü sağlıklı bedeninin bir Covid veya Omikron'u e, bir daha karşılaşınca e, kaldırabileceğini düşün, kaldırıp kaldıramayacağını düşünemiyor. Bence dediğim gibi baştan beri söylüyorum. Aşının yan etkileri olmak üzere aşının ne kadar başarılı olduğunu e, mutlaka halkın anlayacağı şekilde bakanlığımızın ve sağlık personelinin en etkin şekilde açıklaması ve etkin olarak sahalarda anlatması lazım.
Evet.
Bunda geç kaldık. Şu anda e, omikron dediğim gibi başladığı gibi gitmiyor ve gitmediği için de e, biz bir an önce toplu taşımalara maske zorunluluğunu, sosyal mesafeyi yeniden getirmemiz lazım. Neden Sağlık Bakanlığımız açıklama yapmıyor anlamış değilim. E, şimdi şu anda C H P
Şu an var olan bir ekonomik kriz var biliyorsunuz Özlem Hanım. Hani bu süreci biz yaşadık. Maskenin e, işte çok etkili olduğunu inanmayanlar da var. Hani ben mesela şahsen maske ne kadar yeterli diye düşünüyorum.
aynı şöyle söylüyorum, maskeyi gerekli şekilde kullanmazsanız e, maske nem alan bir maske, nem alıcı.
Evet.
E, onlar da e, bakterilere, mikroorganizmalara açık.
Evet.
Siz e, maskeyi de nasıl kullanacağımızı halkımıza anlatmamız lazım. Herkes sağlık personeli değil.
Tabii.
Herkes e, bunun eğitimini almış değil.
Tabii.
Ama biz e, nasıl ilkokulda çocuğa okuma yazmayı nasıl öğretiyorsak bu Covid'le savaşı da o şekilde öğreteceğiz.
Peki gelecek, yani yasaklar yine gelir mi sizce?
Maskenin ne olduğunu, maskenin nasıl kullanacağını öğretmek zorundayız.
Peki sizce yeniden yasaklar gelir mi? Yani Türkiye bunu kaldırır mı? Öyle diyeyim size.
Yani e, yasaklar e, gelip gelmeyeceğini e, değerlendiremiyorum ama ben şahsım adına ve sendikam adına ve insanlar adına e, yasakların bir an önce gelmesini istiyorum. Çünkü e, bakın ben toplu taşımayla gidip geliyorum işime e, ve toplu taşımanın içinde e, gribal enfeksiyon e, gösteren insanlar maskesiz biniyor. Ben çift maske taksam bile ne olacak yani? Diğer taraftaki e, vatandaşım korumadıktan sonra kendini ne olacak? İşte onların tuttuğu e, tutaçları tutuyorum. Onların tuttuğu demiri tutuyorum.
Evet.
Onların oturduğu koltuğa oturuyorum.
Evet.
Onların dokunduğu alanlara dokunuyorum. Yani ne kadar ben kendimi e, el dezenfektanıma, maskeme, sosyal mesafeme dikkat etsem bile ben kendimi koruyabildiğim kadar koruyabiliyorum ama insanoğlu maalesef koruyamıyor kendini.
Evet. Peki son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı size?
Bizler diyoruz ki, baştan beri söylüyoruz, yaşamak, yaşatmak istiyoruz. Biz şiddetsiz yarınlar istiyoruz. Biz umuda, yarına aydınlık bakmak istiyoruz. Verilen sözler tutulsun. Ee, sağlık bir ordu işidir. Bir ordudur. Ee, ayrımcılık kabul etmez. Hekiminden hemşiresine, teknisyeninden teknikerine, hasta kabul personelinden güvenlik personeline, genel idari hizmetlerden teknik hizmetlerine bir bütündür. Veri hazırlama işletme, kontrol işletmeni olmadıktan sonra, hemşire olmadıktan sonra bu sistem yürümez. Bu sistemi ayrıştırmayalım. Bu sistemin özlük haklarında düzenleme yapalım. E, mutlaka bir e, özlük haklarının en öncelikle iyileştirme yapılırken ulaşım bedeli verilsin, yemek bedeli verilsin, kira bedeli verilsin. Döner sermaye denilen altında değil, bir sağlık tazminatı versin, verilsin. Meslek grupları ayrılsın, bir sağlık tazminatı verilsin. O meslek grupları maaşlarında her ay düzenli alsın. Bu ay bin lira alıp da öbür ay on lira almasın.
Biz diyoruz ki döner sermaye yönetmeliği ivedilikle ek ödeme yönetmeliği dediğimiz, halk arasında döner sermaye deniyor ama ek ödeme yönetmeliğinin ivedilikle iptal edilsin. Düzgün bir e, tek maaş dedik biz mesela, tek kalemde maaş dedik. Tek kalemde maaşı e, Sayın e, Cumhurbaşkanımız ve Sayın Sağlık Bakanımız, değerli Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki vekillerimiz sayesinde geldi. Lakin eksik geldi. E, tek kalemde maaş geldi ama emekliye yansıyan bir maaş yok. Biz bunu işte bize zam verildi diye değil, bütün kamu personeline zam verildi. Sağlık çalışanlarına değil, bakın bütün kamu personeline zam verildi. Emeklilere de zam verildi. Biz o zammı aldık. Yanlış e, hesaplananların doğrultulmasını istiyoruz. Farklarımızın düzgün işlemesini istiyoruz. E, vergiden muaf tutulmak istiyoruz. İstiyoruz ve bu talepleri, istediğimiz bu talepler aslında bütün kamu personeli için, sadece sağlık kurum çalışanları için değil. Biz bütün kamu personeli, çalışan ve emeklileri için istiyoruz. Bedenen, ruhen yıpranmış bir sağlık ordusu değil, dimdik, dinç bir sağlık ordusu istiyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz Özlem Hanım, bize zaman ayırdığınız için.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok verimli bir konuşma oldu.
İlginiz, alakanız için.
Umarım en kısa zamanda tekrardan bir araya geliriz sizinle.
Görüşmek üzere inşallah.
Çok teşekkürler Özlem Hanım. Hayırlı günler diliyorum.
Hayırlı günler, sağ olun.